Dostlar selam. Minik hızlı bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir eventimiz vardı. Jeju Adası. Bu event normalde co-op'tu tabii, hani o insanın düşündüğü gibi co-op değil, sadece ödüller ortak ilerliyordu diyebiliriz kabaca. Burada bir tane S S R silah seçim kutusu verdi bize. Aynı zamanda bir tane de avcılar için vermişti. Hızlıca bunlara değineceğiz çünkü çok fazla soru geldi. İşte hangisini tercih etmeliyiz vesaire vesaire. Çok hızlı bir şekilde bunlara değinelim. İlk önce avcıyı elden çıkartalım. Arkadaşlar, elinizdeki Hunter'lara göre burada benim vereceğim cevap birazcık değişebilir. Ama birkaç tane spesifik silahtan bahsetmek istiyorum. Özellikle light takımını yapıyorsanız Akari'nin silahını alabilirsiniz. Onun haricinde Min'in silahını alabilirsiniz. Alternatif olarak Chai'nin silahını alabilirsiniz. Eğer bu üçüyle işiniz yoksa en mantıklısı bence Choi'nin silahı olacak. Choi'nin kendisi bence çok iyi bir karakter olmasa da Guild Boss'unda kullanıyoruz. Ve Guild Boss'unda kullanırken hem kendisinin hem de silahının A beş olması gerekiyor. O yüzden alabilirsiniz eğer daha iyi bir seçeneğiniz yoksa. Ama ilk etapta Akari'ninkini, Min'inkini ya da Chai'ninkini tercih edebilirsiniz. Şimdi asıl konumuza gelelim. Sung Jin-Woo için gelen silah seçim kutusu. Arkadaşlar tabii ki burada önereceğim silahlar var. Ama burada önereceğim silahlar birazcık account'unuzun durumuna göre değişiyor. Örneğin oyunun en iyi D P S silahı olan Demon King's Dagger'ı alıyor çoğu kişi ama bu birazcık yanlış. Eğer sizin hesabınızda, örnek veriyorum, Plum Sword'unuz A beşte ise kesinlikle burada ilk tercihiniz Plum Sword olmak zorunda A beş yapana kadar. Peki Plum Sword'unuz A beş, bunun yerine ne önereceksiniz? Bunun yerine üç tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Benim size tavsiyem, eğer Plum'unuz A beş ise Moon Shadow'u alın. Moon Shadow'u A beş yapmaya başlayın. Plum Sword kadar evrensel bir silah değil ama Plum Sword'dan sonra bence öndeki en önemli silahlardan bir tanesi. Bunun temel sebebi Plum Sword'un olduğu gibi Amplifier bir silah. Yani D P S çıkarmak üzerine değil, total D P S'inizi arttırmaya yarıyor. Özellikle Guild Boss'larda vesaire kullanılıyor. Her hesapta A beş olması gereken silahlardan bir tanesi. Bunun haricinde kitaba yoğunlaşabilirsiniz ama kitabı A bir yaptıktan sonra A beşi zamanla da yapabilirsiniz. Şimdi bana sorulan soruya gelelim. Demon King's Dagger'ı kimler almalı? Arkadaşlar Demon King's Dagger oyunun mid game'inde sizin işinize yarayacak olan bir silah. Özellikle böyle baran kesmeye başladığınız vakitte buradaki wind bonusundan kaynaklı D P S'inizi çok arttıracak. Ancak oyundaki diğer silahlar gibi kopyalarıyla güçlenen bir silah. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Eğer ki siz baran kesme aşamasına geldiyseniz Demon King's Dagger'a geçebilirsiniz. Eğer o aşamada değilseniz kesinlikle Plum Sword ve Moon Shadow önceliğiniz olmalı. Diyerekten videoyu burada bitireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.